Evet, şimdi sorumuza bakalım. Aşağıda iyonlaşma denklemleri verilen maddelerden hangisinin sulu çözeltisinin oda koşullarındaki pH değeri 7'den büyüktür demiş. Neyin pH değeri 7'den büyük olur?
Bazlar.
Bazların değil mi? O zaman biz baz arayacağız. A şıkkında herhangi bir iyonlaşma var mı? Yok. İyonlaşmayan moleküler çözünen bir madde. Zaten bu asit veya baz değil. Etil alkoldür. Etil alkol nötrdür diyoruz. B şıkkına baktığımız zaman hidronyum oluşmuş. Hidronyum asit olduğunu gösterir değil mi? Suyun içerisinde hidronyum iyon derişimi artıyorsa asittir. C şıkkına baktığımız zaman bu arada hidronyumla şu H artı aynı şeyi ifade ediyor. O zaman bu da asittir. Hidrojen florür zayıf bir asit. Cam asidi olarak da biliniyor. Bunu da unutmayın. D şıkkına baktığımız zaman yine H artı iyonu verilmiş.
O da
Bu da sirke asidi olarak bilinir. Asetik asit. Evet, buna da asit dedik. Yani daha doğrusu şuraya asit yazıyoruz ama maddemiz asit. Mesela şu üç maddeye asit diyelim. Şu ise nötr bir madde. Şöyle belirtebiliriz. Bunlar da asit. Peki E şıkkına baktığımız zaman hidroksit iyonu verilmiş mi? Hidroksit verildiğine göre maddemiz ne olur? Baz olur değil mi? Evet, cevabımız E şıkkı olacak. Çünkü pH değeri 7'den büyük olan sorulmuş. Bazı seçmemiz gerekiyor.